Bu Mike, şehrin en iyi güvenlik görevlisi. Evet, gerçekten gururla taşıyor bu ismi. Çünkü onu kandırmak çok zor. Mike birisinin yemek taşıdığını görürse onu anında yakalar. Merhaba, işte benim biletim.
Kimse marshmallow geçiremez. Bana ver, yiyecek ve içecek salona giremez. Pekala, şimdi gidebilirsin.
Of ya.
Dur.
Ellerinizi Wednesday'den çekin.
Hey, kurallarımızı hatırlatmak istiyorum.
Bir dakika bayan. Bu film yıldızı Wednesday. Başrolde oynuyor ve her şeyi yapabilir.
O, özür dilerim Bayan Wednesday, size hemen tanımayamadım. Lütfen geçin.
Böylesi daha iyi. Aa, hayır. Ben de sinemaya yemek geçirmek için bir şeyler düşünmeliyim. Merhaba. Ne, beni tanımadınız mı? Ben Enid. Burada oynadım. Gördün mü?
Oo, tabii ya, hemen tanıyamadım. Dur bir dakika, o kim o zaman?
Merhaba. İşte buradayım. Enid. Ha, anlamadım.
Hanginiz gerçek Enid?
Tabii ki ben gerçeğim. Hayır, ona inanmayın. Benim gerçek. Hayır, benim.
Ha, bu komik aslında. Gerçekten eğlenceli.
Hey, yeter artık. Numara yapma, itiraf et. Tamamdır. Görürsün sen şimdi.
Pekala, bu çok kolay. Bu kız sahtekar.
Ay, yakalandın, tamam mı?
Aman tanrım. Pekala, geçebilirsiniz Bayan Enid.
Bir dakika, işte biletimiz.
Neden kuralları çiğniyorsunuz? Yiyecekle girmek yasak.
Her şey oldu ya. Vay be, bu benim en sevdiğim şarkıcı YouTube yıldızı.
Merhaba kızlar. Nasılsınız?
Aa, lütfen bir imza istiyoruz. Fotoğraf da istiyoruz. Oley, lütfen fotoğrafımızı yapar mısın?
Ah, teşekkürler kızlar. Ve ben de sizi seviyorum. Salona hoş geldiniz. Buyurun geçin.
Tüm bu tatları nasıl taşıyacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var. Süper havalı bir internet starı gibi davranacağım. İşte buradayım. Gerçekten çok zengin gibi görünüyorum, değil mi? Ve bir sürü altınım var. Ondan zincir yapacağım. Ve yüzüklerim de burada.
Birkaç tanesini taktık. Evet. Hey dostum, nasılsın sen? Komik bir kafam var. Oo, anlamadım. Kimsin sen? Hadi ama imzamı ister misin? Ben çok meşhur, popüler biriyim. O, daha önce sizi görmemiştim. Pekala, sorun değil. İşte imzam burada. Senin için. Oo, tamamdır. Neyse, geçebilirsiniz. Garip biri, gerçekten ilk kez görüyorum. Ah, bu yıldızlar. Ah, bu arada mikrofonunu unuttu.
Sen çok harikasın. Seni seviyoruz.
Oley, yaşasın, içeri girebildim.
Barbie, baksana ne kadar çok şeker var. Bizimle paylaşır mısın? Oley, teşekkürler. Kim olduğunu bilmiyoruz ama çok cömertsin. Aa, inanılmaz.
Rica ederim kızlar. Fena değilmiş. Harika. Hey, oh, kendini koru. Ops, birisi geliyor. Merhaba. En erken seansa hoş geldiniz. Sizi kontrol etmeliyim. Her şey yolunda. Uyan uykucu. Film başlamak üzere. Hadi geç. Orada da uyuma. Şüpheli bir buketiniz var. Anladım. Bu çiçek yerine marshmallow mu? Haklıydım. Ve tadı aslında güzel değil.
Ya istemiyorum. Yemiyorsan yeme.
Merhaba.
Merhaba. Ben sadece bir kitap getirdim.
Neden film içinde kitaba ihtiyacın olsun? Neyse, bu şüpheli. Akıllı kız seni. Tamam, geçebilirsin. Gerçekten çok akıllıymış.
<laughs> Aa, saçlarıma dokundu. Ha, neyse. Ben filme tatlılarımı geçirdim. Bu sadece kitap değil. İçinde çikolatalar var. Ve burada da biraz kraker var. Gerçekten bir dahiyim. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Sadece kitabın içinde bir delik açıyoruz ve oraya tatlılarımızı koyabiliriz. Ve sonra ise daha havalı bir fikir var. Kurabiyemin üzerine karamel kullanarak böyle yapıştırıyorum. <laughs> Gerçekten dahice. Ve bu arada abone olmayı unutmayın. Size daha da ilginç yaşam türleri anlatacağım.
Nice.
Tadını çıkaracağım.
O bu filmin en sevdiğim kısmı. Birisi geldi.
Merhaba, işte biletim. Geç kaldım ama geldim.
Sakız çiğnemek yasaktır. Onu buraya koyun ve lütfen salona geçin.
Oh, tamamdır, al bakalım. Şimdi iyi mi?
Aa, tamamdır. Hadi geçin. Ay, iğrençti. Vay be.
Ya lütfen bizi bırakın. İşte biletimiz.
Bu iyi ama sizi kontrol etmem gerekiyor. Düz durun. Her şey yolunda görünüyor. İyi seyirler. Çok garipti. Bir sonraki. Küçük bir arkadaşınızla birlikte. Aman tanrım, küçük ve tatlı değilmiş. Gerçekten korkunçtu.
Ha, evet, bu gerçekten bir köpek değil. Baksanıza, burada bir sürü tatlı var.
Oh.
Film sırasında bu jelibonlu şekerleri yemek çok güzel. Bayıldım. Hey, bana da versene. Hey, sakin olun. Tatlılarınızı sinemaya geçirin ve öyle yiyin. Benimkine dokunmayın.
O birisi geldi. Filmlere yiyecek ve içecekler alamazsınız.
Oh.
Hadi hatırlatayım size.
Aa, bizde yok bir şey ama.
Şimdi kontrol edeceğiz. Balonlarınızın içinde ne saklıyorsunuz? Ops, yanlış oldu. Özür dilerim. İçeri geçebilirsiniz. Çok üzgünüm. Kötü oldu.
Merhaba, biletlerimiz burada. Kız kardeşim hasta biraz. Sessiz ol.
Oo, bir dakika, sizi içeri alacağım.
Yaşasın, işe yaradı. Onu kandırdık. Gerçekten dahice bir şey. Baksanıza, bir keresinde hastanede kol damarına gazoz saklamıştık. Kimse sağlıklı olduğumuzu bilmiyordu. Sadece hasta gibi davranıyoruz. Gerçekten çok iyi bir fikirdi. Hey, burada ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmayın.
Yes!
Aa, bunlar çok garip. Ama biz de akıllıyız. Onu kandırdık.
Oh.
Şekerleri getirdik. Bir sürü çikolata var ve o çok lezzetli.
<laughs> Oh, hayır.
Evet, siz de alın. Oh. Sanırım yakalandık. Ay, acıttı. Hadi kaçmalıyız.
Oh, bayılırım bu filme.
İşte merhaba, biletim var.
Dur bir dakika. Oh, hayır hayır. Sadece buna bakmalıyım. Her şeyi görüyorum. Ve sanırım burada tatlı var. Ha, yakalandın. Biliyordum. Geçemezsin. Anladın mı? Çünkü kuralları yiyemezsin. Her şeyi boşaltacağım.
Oh my God.
Al bakalım. Sıradaki.
Hello.
Merhaba, biletiniz.
Aa, hadi ama nerede?
Dur bir dakika, burada. Çok garipsin. Hadi bir dön.
Interesting.
Tamamdır, sanırım iyi. Bakalım çantanda ne var? Boks eldiveni mi?
Evet, ne oldu şimdi, korktun mu?
Oo, kusura bakmayın, buyurun geçin. Aa, bunu da alın. Oo, vay be.
Merhaba, işte biletim.
Aa, bu Mickey Mouse. Neden onu aldın? Onu vurmayın.
Hayır.
İçinde şeker saklanıyor. Biliyorum. Hadi çık şeker. Ne var burada?
Benim.
Pekala. Oo, sanırım yanlış bir şey yaptım. Onu yırttım. Düzelteceğim şimdi, bir dakika. Al bakalım çocuğum.
Zavallı benim. Ne oldu sana?
Olamaz. Cips ister misin? Al bakalım, kendimi affettirmek istiyorum. Ah, hadi buyurun.
Planım işe yaradı. Geçebilirim. Ben patates kızartması istiyorum. Yapar mısınız? Çok kolay görünüyor. Bu yüzden 3 tane lezzetli patates kızartması bekliyorum.
Tabii ki yaparız. Bir fikrim var. Büyükanne yine uyudu. Neyse onu uyandır. Aa, neler oluyor? Git buradan. Oh, özür dilerim. Biraz uyuyakalmışım. Patatesleri soymaya başladım bile. Tamam Wednesday, al şunu. Ben başka bir bıçak alacağım. Oo, ne böyle? Neler oluyor? Evet, dur artık. Sakin olabilir misin?
Patatesleri bir an önce soymak istiyordum sadece.
Enid, Enid, sana nasıl kızabilirim? Çok tatlısın kız.
Patatesleri alabilir misin? Aa, tamam, çek. İşe yaradı. Patates kızartması için patateslerim var. Şimdi onu küçük parçalara ayırmam gerekecek. Bir tane daha ve biraz daha. Şimdi de her şeyi gökkuşağı renklerine boyamamız gerekiyor. 2 tane patates, 3, 4, 5, bir sürü rengarenk patateslerim var. Şimdi ise yağ ihtiyacım olacak. Bol bol yağ döktük ve orada kızartabiliriz. Hepsini doldurup bekliyoruz. Çıkarma zamanı. Müthiş kokuyor. Tatmak lazım. Leziz, biraz da sıcak. Her şeyi tabağa koyuyoruz. Ne güzellik ama başardım. Yaşasın.
Aferin Enid. Ben de patates kızartmamı hazırladım. Çok güzel oldu. Nefis resmen. Durması çok zor. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Sepete boşaltmamız gerekiyor. Ya patates kızartması nasıl sossuz yenir? Tabii ki biraz ketçap dökmeliyiz. İşte böyle bol bol. Hazır.
Büyük anne başardın. Harika. Wednesday sen ne yaptın?
Her şey kontrol altında. Tek yapmam gereken patatesleri daha siyah ve iştah açıcı hale getirmek. Ah hayır. Yanlış yere püskürdüm. Wednesday, ne var ağzında? Aman tanrım. Büyük anne endişelenme. Bu sadece sprey boya. Sadece sprey boyayı doğru şekilde yerleştirip o yüzden böyle püskürmeliyim. Mükemmel patates kızartmasını boyadık. Şimdi ise biraz ketçap ekleyelim. Mükemmel siyah yemek hazır.
Wednesday harika yemek yapmışsın. Çok güzel olmuş. Emma tadına bakabilirsin. Sonunda çok acıktım. Bu da ne böyle? Siyah patates kızartması mı? İlginç görünüyor. Hadi sosla deneyelim. Vay be, o kadar lezzetli ki hepsini yemek istiyorum. Nefis. Çok lezzetliydi.
Delicious.
Hoşuma gitti.
Harika iş çıkardık şey.
Burada ne var? Vay canına, bu patates McDonald's'taki gibi görünüyor. Çıtır çıtır ve aynı zamanda yumuşacık. Çok lezzetli. Üzerine ketçap dökeceğim. Şimdi tadına bakacağım. Artık doydum. Bu çok lezzetliydi.
Tabii ki büyük annen yemek yapmayı biliyor.
Üçüncü patates kızartması için yerim kalmadı. Ama yine de deneyeceğim. Çünkü rengarenk. Her şeyi silelim ve yiyelim. Nefis. Evet, patates kızartma mükemmel. Seni çok seviyorum ablacığım.
Ve sonuncusu. Aa. Yeni yemeğimi görmeye hazır mısınız? Millet. Ocaktaki herkes tahmin etti. Bana krep yapın. En lezzetlisinden. Tamamdır.
Tamamdır.
Evet tatlım.
Kızlar kenara çekilin. O büyük anne şimdi size pankek yapmayı öğretecek. Bir kepçe dolusu hamur alıyorsunuz ve tavaya döküyorsunuz. Ve kızarana kadar pişirilmeli. İki tarafı da güzelce kızarmalı ve bir tabağa koyuyorsunuz.
Vay canına, bu gerçekten harika görünüyor. Wednesday ne yapıyor?
Ben siyah krep hamurunu yaparken görüyorum. Mükemmeller. Evet, geleceği gördüm. Yardımına ihtiyacım var. Bana siyah gıda boyasını getir. Teşekkürler. Hamuru öylece bırakamam. Hemen ruhumun karası gibi siyah boyamalıyım. Karıştıralım. Bir iksir yapıyormuşum gibi hoş bir karanlık his var içimde.
Ay, bu kızda neler var böyle?
Biraz hamuru tavaya döküyoruz. Güzel. Pişmesini bekliyoruz. İki tarafı da kızardığında tabağa koyuyoruz. Mükemmel koyu renkli krep. Bana ne bakıyorsun Enid?
Şimdi Emma'mız için lezzetle inanılmaz havalı tek boynuzlu at yapacağım. Onların tek boynuzlu atları çok sevdiğini söylemişti. Ve ona tatlı o şekilde bir krep yapacağım. Biraz beyaz renge ihtiyacımız var. Daha doğrusu beyaz hamura. Boyadık. Şimdi ise rengarenk hamurları almalıyım. Pembe hamuru kullanacağız. Tek boynuzlu atın yüzünü boyayalım. Aa, bir türlü çıkmak istemiyor. Aa, neden yüzüme geldi ya? Hayır, hamur içindeyim.
Aa, hayır Enid.
Önemli değil. Sadece hamur. Silebilirim. Çok lezzetli değil mi? Bence öyle olacak. Tamamdır. Tüm boş yerleri renkli hamurla dolduruyoruz. Emma krepimi çok sevecek. Gökkuşağı yerisi yapalım. Şimdi onu çevireceğim ve inanılmaz pankek resmi göreceksiniz. Nasıl olmuş? Teşekkürler büyük anne.
Evet, sen gerçekten beni şaşırttın. Pankek neredeyse yanıyordu, dalıp kaldım. Baksanıza, çok iştah açıcı. Tabii ki üzerine akçaağaç şurubu dökmem gerekiyor. Nefis görünüyor.
Sanırım hazır. Tabağa diziyoruz. Şimdi süsleyelim. Üzerine çilek şurubu dökeceğim. Neye benzediğini anladınız sanırım.
Şimdi ise örümceklerimi çıkaracağım ve ağın üzerinde olacaklar. Aa, Enid bakma, kabus gibi. Aa, ben merak ediyorum. Tamam Emma, tadına bakabilirsin.
Yaşasın, en sevdiğim krepler. Aman tanrım, bu çok ilginç görünüyor. Örümceklerden korkarım biraz. Onları çıkaralım. Şimdi tadına bakabilirim. Aslında fena değilmiş. Harika diyebilirim. Sırada ne var? Vay be, bunu deneyelim. Yağ çıkaralım. Böylesi çok daha iyi. Nefis olmuş resmen. Bayıldım. Baksanıza, olamaz. Bu en sevimli tek boynuzlu at. Vay be, çok güzel ve lezzetli, duramıyorum. Tamamdır. Peki kim kazandı? Ve Enid kazanıyor.
Sonunda biri yeteneğimi fark etti. Ben kazandım. Çok mutluyum. Benim için mutlu musun? Enid, hayal bile etme. Taş, kağıt, makas. Hiç kimse kazanmadı. Ah, Wednesday geri çağırıyor. Büyük anne, sakin ol. Ve şimdi dikkat. Şimdi Emma yeni bir yemek gösterecek. Hadi bakalım. Bu kakao. Çok güzel. Hadi hemen yapın.
Kakao çok çabuk pişer.
Tamamdır.
Sadece kakao ve sütü karıştırmam gerekiyor. İnanılmaz lezzetli bir içecek olacak. Ah, içine biraz çikolata eklemek istiyorum. Böylece çikolata gibi çikolata olacak. Harika. Hepsini karıştırıyorum. Daha iyi ve güzel bir bardak almalıyız. Hepsini benim bardağıma dökeceğim. Harika oldu Wednesday, ne dersin? Hadi ama neyse Enid. Seveceğini biliyordum.
Tamamdır, şimdi benim sıram. Bu kakao fikri harika. Ama önce onu çikolatadan yapacağım. Çok lezzetli olacak bence. Ne oldu büyük anne? Gerçekten çok az koyacağım, söz.
Aferin kuzum.
Aa, görmüyor mu? Tamamdır. Biraz daha ekleyelim. Ops. Neyse, şimdi biraz süte ihtiyacımız var. Aa, hadi ama açıl. Aa, olamaz. Süt içinde kaldım. Ama kakao için yeterli bence. Bir tencereye döküyoruz. Şimdi ise pembe gıda boyası ekleyeceğim. Vay be, ne kadar güzel. Karıştıralım. Şimdi bir bardak almalıyız. Ama onu önce mavi kremayla süsleyeceğim. Rengarenk olacak. Çok güzel. Şimdi ise pasta süsünün içine daldırıyoruz. Çok tatlı görünüyor. Pembe kakaomuzu dökelim.
Şimdi ise içeceğimi tabii ki kremayla süsleyeceğim. İyice sallayalım ve süsleyelim. Ah, krem şantiye bayılırım resmen. Bol bol mini marshmallow ekledim. Ve üzerine pasta süsü. Vay be, havalı figürler de yerleştireceğim. Hayatımda gördüğüm en güzel şey. İşte hazır. Çok iyi olmuş torunum. Size gerçekten lezzetli bir kakao yapayım. Bir bardağa getirdin. Teşekkürler şey. Baksanıza ne kadar havalı bir bardak. Ve içine simsiyah kakaomuzu koyalım. Üzerine krema dökeceğim. En sevdiğim çilek şurubundan da birazcık ekleyelim. Ve şimdi de biraz jöle zamanı. Jöle yarasalarım. İnanılmaz derecede iştah açıcı görünüyor. Ve tabii ki pipet. Hazır. Emma, tadına bak. Vay be, ne kadar güzel görünüyor. Çok havalı tek boynuzlu at. Hadi deneyelim. Güzel. Ablacığım aferin sana. Sırada ne var? Çok kolay görünüyor. Büyük anne yapmış olmalı. Ah, çok tatlı. Bu ne böyle? Yine Wednesday bir şeyler karıştırmış olmalı. Umarım hayatta kalırım. Şimdi her şeyi çıkaralım. Deneyebiliriz. Fena değil. Ama yine de galibiyeti Enid alıyor. Çok iyi. Enid yine kazandı. Hadi ne olacağını görelim. Büyük anne Enid ve Wednesday, lütfen tüm dikkatinizi Emma'ya verin. Çizimini yaptı. Vay be, bu hamburger. Emma gerçekten acıkmış. Onu hemen beslemelisiniz.
Bunun için endişelenmenize bile gerek yok. Lezzetli burgerler hazırlayabilirim. Sadece lezzetli çörekler gerekiyor. Tavada onları ısıtacağız. Burgerin en önemli kısmı tabii ki köftedir. Burgerimizin kuru olmaması için lezzetli ve sulu olması gerekiyor. Kıyma topunu böyle tavaya koyup spatula ile bastırıyoruz. Kızardığında da ekmeğimizin üzerine koyacağız. Ama en lezzetli peynirimizi unutmayın. Şimdi de domatesi alacağız. Tüm sebzeleri ekleyeceğiz. Böylece daha da iyi olacak. Hazır.
Vay canına büyük anne, sen harika yemek yapıyorsun. Şimdi sıra bende. Klasik burger bana göre değil tabii ki. Kız kardeşime nefis bir donat burger yapacağım. Her güzel hem de çok tatlı olacak. Donatı ikiye bölüyoruz.
İçini doldurmak için birkaç çikolata alacağım. Mükemmel bir havalı şey olacak. Baksanıza, sosu da unutmayın. Ekşi jelem var. Oo, çok ekşi ama kesinlikle Emma beğenecek. Üzerine birazcık yumuşak marshmallow. Birkaç gökkuşağı jölesi. Üzerine de çilek şurubu. Şimdi ikinci ekmeği kapatıyoruz. Bitti. Harika oldu bence. Wednesday baksana ne yaptı arkadaşın. Sen ne düşünüyorsun? Güzel siyah ekmeklerim olacak. Köfteyle çok güzel duracaklar. Şimdi de peynire ihtiyacım var. Ondan dişleri keseceğim ki o kendini savunabilsin. Şimdi her şeyi topluyoruz. Ekmeğimizin üzerine koyacağız. Köfte, peynir, turşu ve daha fazla peynir, domates, sos. İnanılmaz derecede iştah açıcı oldu. Ekmekle kapattık. Buraya gel. Yardımına ihtiyacım var. Enid'in şeker gözlerini al. Ama dikkatli ol, seni fark etmesin.
Aa, merhaba şey. Ne zaman maniküre geleceksin? Aa, hey şey, benim jelibonlarımı neden çalıyorsun? Aa, garip şey.
Hey, bu benim arkadaşım. Onu spatula ile dövmeyin. İyi iş çıkardın şey. Bana istediğim gözleri getirdin. Teşekkür ederim. Şimdi onları böyle takacağız ve Emma'ya servis edebiliriz.
Oh, korkunç görünüyordu. Afiyet olsun.
Burgerleri Emma'ya verelim artık.
Vay be, bu canavar burger. Onu deneyeceğim. Harika Wednesday, başardım bu kez. Bu burger normal görünüyor. Aa, deneyelim o zaman. Aa, olamaz, içinde soğan var. Büyük anne, ben soğandan nefret ederim. Görevini başaramadın. Aa, bunu benim için Enid mi yaptı? Bu donat burger mi? Çok güzel. Leziz. Enid, sen en iyisisin.
Delicious.
Bir kazananı seçmek çok zor. Ama bu kez Wednesday kazanıyor.
Vay be Wednesday, tebrikler.
Şimdi gülümseyecek sanırım. Hadi Wednesday, biraz daha hadi.
Hayır.
Of ya.